Evet, 2022-2023 eğitim öğretim döneminin kayıt yenileme ve yeni kayıt dönemi sona erdi arkadaşlar. Şimdi açık lise öğrencilerini bekleyen yoğun bir sınav maratonu var. Tabi sizler sınavların online mı, sınav merkezlerinde mi olacağını merak ediyorsunuz. Bununla ilgili detaylar geldikçe bizler paylaşacağız. Şu aşamada %50 %50 diyebiliriz. Biz ondan önce sınav takvimimize bir bakalım. 2022-2023 eğitim öğretim döneminde açık lise öğrencilerinin girecekleri sınavları bir irdeleyelim istedik. Arkadaşlar bu sene KPSS sınavı da var. YKS sınavını da eklediğimiz zaman bir açık lise öğrencisi ortalama 7-8 tane sınava girecek 2022-2023 eğitim öğretim döneminde. Takvimdeki sıralamaya göre gidecek olursak önümüzde 6 Kasım tarihinde yapılacak bir KPSS sınavı var. KPSS sınavına başvuran tüm arkadaşlar 6 Kasım tarihinde lise öğrencileri için yapılan KPSS sınavına girecekler ve devlet memurları kadroları için puan toplamaya çalışacaklar. KPSS sınavıyla ilgili sınav puanının 2 yıl geçerli olacağını tekrar hatırlatmak isteriz. Yani şu anda mezun olamamış öğrenciler de sınava girip bu puanlarını mezun olduktan sonra kullanabilirler. Bazı öğrenciler ben sınava girmeyeceğim çünkü daha mezun olmadım şeklinde bize dönüşler yapıyorlar. Fakat burada arkadaşlar önemli nokta sınav puanının 2 yıl geçerli olmuş olması. Şu ana kadar başvuru yapanlar tabii ki sınava girecekler. Başvurular kapandı. 6 Kasım tarihi itibariyle sınavlarınıza gireceksiniz. Kasım ayından sonra Aralık ayının ilk haftasında açık lise 1. dönem sınavları var. 1. dönem sınavına 14 Ekim tarihine kadar yeni kayıt ve kayıt yenileme yapmış tüm açık lise öğrencileri katılabiliyor arkadaşlar. Bazı öğrenciler diyor ki ben 3. dönemdeyim, 3. dönem sınavları ne zaman? Ben 4. dönemdeyim, 4. dönem sınavları ne zaman? Arkadaşlar sizin bulunduğunuz dönemle sınav döneminin hiçbir alakası yok. Açık lisedeki Aralık ayında yapılacak sınavlara tüm öğrenciler gireceklerdir. 4. dönem öğrenciler 4. dönem derslerine, 3. dönem öğrenciler 3. dönem derslerine, yeni başlayanlar da ilk dönem derslerine gireceklerdir. Yani Aralık ayında yapılacak sınavlara tüm öğrenciler gireceklerdir. Hangi derslerden sınava gireceğimiz konusunda hemen bir aydınlatma daha yapalım. Ders seçim zamanında ders seçim ekranınızda seçtiğiniz tüm derslerden sınava gireceksiniz arkadaşlar. Aralık ayının ilk haftasında olacak sınav resmi takvime göre. Bu takvim değişiklik gösterebilir ama Aralık sonunda mezun olması gereken öğrenciler olduğu için sınavın çok fazla ertelenmesini beklemiyoruz. Sınav yapılış şekli netleştiği zaman duyuru yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi Gelelim sonraki sürece. 2023 yılına geldiğimiz zaman Ocak ayında ikinci dönem sınavları için yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri başlayacak. Bu da yaklaşık olarak bir ay kadar sürecek. Yine sınava girmek isteyen, yani ikinci dönem sınavına girmek isteyen, girecek tüm öğrencilerin yine yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerini yaptırması lazım. Yeni kayıtlarla ilgili videolarımız vardı. Kayıt yenileme yapacak arkadaşların sadece sistemden ücret ödemeleri yeterli olacaktır. Ocak ayında kayıtlar bittikten sonra Şubat ayında YKS kayıtları başlayacak arkadaşlar. YKS kayıtları da Haziran ayında yapılacak olan Yükseköğretim Kurulu sınavlarına girmek isteyen öğrenciler için, yani TYT ve AYT ayağı olan bu iki sınava girmek isteyen öğrenciler Şubat ayında da YKS kayıtlarını yaptıracaklar. Mart ayına geldiğimiz zaman Mart ayının muhtemelen sonunda ya da Nisan ayının başında açık lise öğrencileri için ikinci dönem sınavları yapılacak arkadaşlar. Yine sınavın yapılış şeklini henüz bilmiyoruz ama muhtemelen artık normal sınav düzeninde Mart ayının sonunda ikinci dönem sınavlarımızı olacağız. Yine bu sınavlara Ocak ayında yeni kayıt ve kayıt yenileme yapan tüm öğrenciler katılmış olacak. Bazı öğrenciler şöyle söylüyorlar: Eylül ayında ben kayıt olmuştum, bir daha kayıt olmama gerek var mı? Arkadaşlar, her sınav dönemi için kayıt yenileme yapmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Ardından Mart ayında yapılan sınavın ardından Nisan ayının sonuna doğru biz bu sınavların sonuçlarının da açıklanmasını bekliyoruz. Ve bu sınav sonuçlarının da açıklanmasının ardından akabinde hemen Nisan sonunda ya da Mayıs başında 3. dönem kayıt yenilemeler başlayacak arkadaşlar. Bakın 3. dönem sınavında yeni kayıt yok. Burada kayıt yenilemeye de yaşı uygun olan arkadaşların kayıt yenilemesi yapılıyor. 3. dönem sınavına herkes giremiyor arkadaşlar. 17 yaşından gün alan arkadaşlar 3. dönem sınavına girebildiği için Mayıs ayında yapılacak kayıt yenilemelere sadece bu arkadaşlar başvuru yapabilecekler. Diğer arkadaşlar da başvurabilirler fakat sistem buna müsaade etse bile, sınava girmenize izin verse bile mezuniyet aşamasında bu sistemin karşısına çıkacaktır ve sizin mezuniyetinizi erteleyecektir. Yaşı tutmayan arkadaşlar 3. dönem sınavına başvuru yapamayacaklar. Sonra Haziran ayına geliyoruz. Haziran ayında YKS sınavımız var arkadaşlar. YKS sınavına Şubat ayında yapılan YKS başvurularına başvuru yapan tüm öğrenciler girecektir. TYT ve AYT şeklinde iki oturumdan oluşuyor. Biliyorsunuz TYT 2 yıllık, AYT 4 yıllık üniversite tercih yapacak öğrenciler için girmeleri gereken sınavlar.
Haziran ayından sonra Temmuz ayına geliyoruz ve Temmuz ayında arkadaşlar Açık Lise 3. dönem sınavları yapılıyor. O da muhtemelen Temmuz'un ilk haftasında yapılacak. Temmuz ayının ilk haftasında Mayıs ayında kayıt yenileme yapan tüm öğrenciler Açık Lise 3. dönem sınavlarına giriyorlar ve normal sezon bu şekilde kapanıyor. Ama açık lise öğrencileri için bu sene yapılmadı ama gelecek sene yapılmasını beklediğimiz bir ek sınav var. Mezuniyet aşamasında olan öğrencilere tanınan ek bir sınav. Bunun takvimi Ağustos ayında belli olur ve genelde sınav Eylül ayında yapılır. 2023 Eylül'de de yine ek sınav beklentimiz devam ediyor. Süreç bundan sonra böyle devam ediyor. Eylül ayında 2023-2024 eğitim öğretim dönemiyle birlikte yine yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri başlayacak arkadaşlar. Bu yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinin ardından yine Aralık ayında yapılacak birinci dönem sınavları şeklinde sistem devam edecek arkadaşlar. Açık lise öğrenciler için genelde süreç bu şekilde devam eder. Bizler sınavların duyurusunu, sınav sonuçlarının duyurusunu, yeni kayıtların, kayıt yenilemelerin duyurusunu mutlak surette yapıyoruz. Ders seçimlerinde derslerini seçen arkadaşlar sadece seçtikleri derse çalışsınlar sınavlara girerken. Bazı öğrenciler tüm derslere çalışmaya kalkışıyorlar ya da bazı öğrenciler işte ben Türk Dili Edebiyatı bir dersini seçtim. Sadece Türk Dili Edebiyatı'nın birinci dönemine çalışacağım diyorlar. Arkadaşlar bir dersi seçtiyseniz o dersin kitabının tamamına çalışmanız gerekiyor. Sorumluluğunuz bu yönde. Açık lise sınavları bu anlamda biraz zordur. Bir sınavda bir kitabın tamamından sorumlu olursunuz. Onun dışında açık lise oldukça kolaydır. Bu sene açık liseye geçen binlerce öğrenci var. Özellikle örgün eğitimde eğitim gören öğrenciler çok fazla geçiş sağladılar. Bu öğrenciler için de kısa kısa bilgilendirme videolarımız devam ediyor. Bunlar da bizi takip etsinler. Çünkü erken mezun olmak varken yanlış seçimlerden dolayı geç mezun olma durumu oluyor. Videolarımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hepinize önümüzdeki süreçte başarılar diliyoruz.